Hayat bir düş, uyanış ise içimizde. Çıktığımız hakikat yolculuğunda ideal dengemizi zaman zaman kaybediyoruz. Gündelik hayatın kaosunda, gereksiz hırslarda, bize ait olmayan kimliklerde kayboluyoruz. Gereksiz ayrıntılarda, gereksiz streslerde ve bize ait olmayan düşleri yaşarken buluyoruz. Tantra dişil ve eril enerji yapmamızdaki en büyük sebep bu yaşamış olduğumuz bütün olumsuzluklara bir çözüm bulabilmek, destekleyici olabilmek. Kokular limbik sistemimize en hızlı etki eden faktördür. Beynimiz de tıpkı sesler gibi, renkler gibi kokuları da frekanslarını algılar. Binlerce yıldır kadim uygarlıklar bozulan dengemizi ya da şuurdan kaynaklı olan hastalıkların bir nebze olsun kokularla destekleyerek tedavi etmiştir. Şifanelere baktığımız zaman koku ve müzik tedavisi karşımıza çıkmaktadır. Çok tanrılı dinlere baktığımız zaman tapınaklarda insanları tedavi etmek için yine kokulara başvurduklarını görüyoruz. Tantra dişi ve tantra eril enerjiyi çalışırken bir matematik ve sembolizm üzerine kurguladık. Destekleyici olduğu gibi hem fizyolojik hem de psikolojik olarak bizi dengeye oturtabilmesi için. Hepimize var olan dişil ve eril enerjinin dengeye oturması gerekiyor. Eril enerji savaşçı, otoriter, ayrıntıcı, mantık yönümüz. Dişil enerjimiz ise sadakat, sevgi, yaratılım, duygusal ve bütünleyici özelliklerimiz. Dolayısıyla aslında hepsi bizi biz yapan değerler. Fakat birindeki bir denge bozulduğunda diğeri eksik ya da yetersiz kalıyor. Burada kokulardan devreye giren bir matematik ve sembolizm üzerine kullanan tantra dişil ve tantra eril kokularıyla destekliyoruz. Tantra dişil kokusu sekiz matematik üzerine sembolize edildi. Eril ise yedi. Bu demek değil ki bir yeri diğerinden daha düşük veya daha zayıf. Sembolizm dünyasında güçlü zayıf yoktur, sadece dengeleyicisi vardır. sekiz ne anlamı ifade ediyor? dört elementin, hava, toprak, su, ateş elementin hükmedicisi beştir. üç ise ilahi aşk, ilahi sonsuz sevgidir. üç artı beş, sekiz. sekiz ise İslamiyet'te cenneti sembolize eder. Tantra dişili sekiz üzerine kurgularken tabii ki en güçlü megahertz'i olan gül üç yüz yirmi megahertz olmazsa olmazdı. Kalp çakramızın kokusudur. İlahi aşkın da sembolize eder. Beyin dalgalarımıza, frekanslarına hükmettiği gibi aynı zamanda kalp çakramızı da etkiler.
Dişil ve eril tantralarda yedi çakranın üzerine çalışıldı. Yaklaşık beş buçuk altı aylık bir çalışma sonucunda Kadim Bilgelik Okulu ile yürüttüğümüz bir proje sonucunda sizlerle buluşturuyoruz. Bazı ritüelleri ve bazı günleri var. Her iki iksir diyoruz biz bunlara. Her iki iksir de tamamıyla çakralara ve gündelik hayatımızdaki enerji sistemlerini dengelemek üzere kurulduğu için kök çakranın günü olan pazartesinden başlanıyor. Örneğin dişil enerjiyi temsil eden tantra dişil kokusuna başladığınız gün pazartesi olmalı ve pazar günü son bulmalı. Diğer erile geçmek istediğimizde de ya da diğer tantra kokusuna geçmek istediğimizde erille başladığımızda pazartesi yine seçiyoruz. Pazartesinden yine pazara kadar. Buradaki mantık kök çakramız, solar plexus, boğaz çakrası, kalp çakrası, üçüncü göz ve tepe çakrası olarak her çakranın bir günü vardır ve o günlerde aktivite etmesi için. Bu arada dişil enerji tantra kokusunu aynı zamanda cildimizde kullanırız. İçerisinde bulunan reçiner ve çiçek özler yaşlanma karşıtı sağlar. Üçüncü gözü aktivite etmek istediğimizde yatmadan önce içindeki ak günlük yüz kırk yedi megahertz ile rehber rüyaları davetiye çıkardığı için tam iki kaşımızın arasında epifiz bezimizi tetikleyecek şekilde saat yönüne sürerek yatmanızı tavsiye ederim. Bu da kullanılan ritüellerden bir tanesidir. Gündelik hayatta çok fazla koşturmaca, telaş, kaos, ani öfke patlamaları yaşıyoruz. Eve geldiğimizde de yine bunları tekrar ediyoruz, anlatıyoruz. İster telefonda sevdiklerimize, ister ev halkında aile bireylerimize. Olayı taze tutuyoruz. Hiç arındırmadan bunları bir güzel yatağımıza, oradan da rüya alemine sürüklüyoruz. Bundan dolayı yatmadan önce üçüncü gözümüzün bulunduğu yere saat yönünde çevirdiğimizde rehber rüyaları davetiye çıkartacağımız gibi şah damarlarımızı bilek içerisinde sürdüğümüzde de bütün o negatif enerjiyi, gündelik hayatımızdaki stresi, kaygıyı yatağımızın ardında bırakırız ki rüya aleminde daha rahat yolculuk edelim. Tantra dişil kullanım ritüellerden bir tanesi de kalp çakramıza saat yönüne çevirerek sürmemizdir. Dişil enerjinin içerisinde olan diğer özelliklerden bir tanesi de bergamot, cesaret verir, güveni arttırır, yılank yılank dengeyi sağlar. Yılank yılank özellikle ani kayıplarda, ani hayat değişimlerinde dişil enerjinin dengeden sapmasını Dolayı yörüngeye oturtmakta kullanılır. Roma'da eşi asker olan, savaşta ölen ve geri gelmeyen kadınlar dişi enerjisi çok fazla sekteye uğradı. Bu tabii ki benim yorumum. Hamamlarda, yılan yılankla dolu havuzlarda vakit geçiriyorlar. Dengesini ve enerjisini oturtabilmek için, dişi enerjisini tekrardan dengeye sağlamak ve özgüvenini arttırmak için. İster tantra dişil olsun, ister tantra eril olsun, hamile bayanların kullanmalarını kesinlikle tavsiye etmiyoruz. on iki yaş altı ve yetmiş yaş üstü kullanıma da uygun değildir. Tantra dişil kokusunun bir özelliği özgürlük verdiği gibi özgüvenimizi arttırır, kendimizi kraliçe gibi hissetmemizi sağlar, bizi biz yapan değerlere sahip çıkacağımız gibi ani öfke patlamaları, gereksiz sabırsız telaşlı ruh hallerimize ya da sebepli sebepsiz kapıldığımız hüzün, endişelere iyi gelecek ve destekleyecektir. Tantra eril yedi sembolizmin üzerine kuruldu. üç ilahi aşk, mana alemi, dört dünyevi. Yani ruh ve beden, dişil ve eril enerjinin dengesinin matematiği oluyor aynı zamanda. Bedenen toprağa, ruhen gökyüzüne bağlıyızdır. Bu aradaki denge bozulduğunda şuur ve fiziki hastalıklar başlar. İçerisinde kullandığımız özleri bu matematik hesabına, bu sembolizme uyması için hesaplar üzerine yapıldı. Öncelikle içerisindeki sedir ağacı doksan altı megahertzle dikkat, özgüven ve iktidar, aynı zamanda imaj ışıltısı sağlar. Fazla sorgulayan beyinlerdenseniz ister kadın olun ister erkek olun sizi rahatlatacaktır. Diğer özelliklerden bir tanesi yine akgünlük reçinesi. Hafızayı ve dikkati arttıran özelliklere eşlik eder. Vetiver, patchouli içerisinde bulunan özlerden ki patchouli Said Nursi Hazretleri'nin çok sevdiği kokulardandır. Yanından hiç ayırmaz. Sebebi ise açık mezarı hatırlattığı için. Açık mezar dediğimizde hepimize bir e, eğretilik olabilir ama açık mezar yeni doğuşun sembolü olduğunu unutmamak lazım. İçerisindeki diğer özlerden bir tanesi servi. Yani eski kadim uygarlıklarda topraktan yeryüzüne yükselen merdivenlerdir servi ağacı. Yükselmek istediğimizde, geçmişi geride bırakıp bize bahşedilen hayatı hak ettiği gibi yaşamak istediğimizde servi esansını kullanmamızda fayda var.
Servi ağacına eşlik eden en önemlilerden bir tanesi de ardıç tohumu yağı. Ardıç tohumu yağı çok güçlü bir arındırıcı özelliğine sahiptir. Evimize ikinci el eşya aldığımızda, yeni eve taşındığımızda muhakkak ki perşembeden cumaya bağlayan gecelere ardıç tohumuyla evdeki bütün camları, pencereleri, kapı dolaplarını, gardırop dolaplarını, mutfak dolaplarını açarak tütsülendirme yapalım. İçerisindeki ardıç tohumunun özelliği nedir peki? Eski şamanlar, eski şifacı şamanlar evden çıkmadan önce kapı eşiğinde ayak altlarına ardıç tohumu sürerlermiş. Ben gittikçe peşi sıra işlerim gelsin, ben koştukça işlerim de koşsun diye kapı eşiğinden çıkarken tantra eril enerjisini ayak tabanlarınıza sürebilirsiniz. Bununla birlikte yine tantra dişil enerjideki gibi üçüncü gözümüzün bulunduğu noktaya yine saat yönüne çevirerek kullanabilir. Yatmadan önce böylelikle rehber rüyalara davetiye çıkartabiliriz. Yine şah damarlarımıza sürüyoruz bilek içerisine, kalp çakramıza ve beyler özellikle solar plexus kısmına sürerek tantra eril enerjinin iksirinden faydalanabilirler. Bu çalışmayı çok uzun süre Kadim Bilgelik Okulu tarafından verilen datalarla hem sembolizmi oturtmak hem de çakralarımızı dengeye oturtabilmek, bununla beraber hem fiziki hem de psikolojik olarak bizi destekleyebilecek küçük iksirler yapmak istedik sizler için. Herkese şifa olsun.